Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir gün arkadaşlar. Roblox'ta bir gün çekiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Roblox'ta ilk ne yapacağız? Evet, şimdi Roblox'ta karakterim bu, görüyorsunuz. Evet, şimdi işte bazı şeyler yapacağız. Böyle gezeceğiz. İşte bir gün çekiyorum arkadaşlar. Evet, burada biri falan var. Burada böyle biri falan var da. Neyse. Evet arkadaşlar, şurada şimdi şöyle araçlar var. Şimdi bu araçlara gideceğiz de bu neymiş? At. Ata mı bineceğim? Bin. Bin abi ata. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, ata bindik, şu şekilde gidiyor. Böyle. Evet arkadaşlar, Roblox'a nasıl girdin diye soracak olursanız Roblox kapalı biliyorsunuz. Ben VPN ile girdim arkadaşlar. Evet, atımıza bir isim verelim arkadaşlar. Atımızın ismi Bingo olsun arkadaşlar. Biliyorsunuz Bingo benim Minecraft'taki atımın ismiydi. Ama Bingo maalesef öldüğü için ve ben bunu şey yaptım. Bu ne lan? Atım sen burada dur da. Şurası ne arkadaşlar? Ben şuraya çok merak ettim. Giremiyoruz mu buraya biz? Yok. Neyse arkadaşlar, biz bakın burada atımızın ismi yazıyor. Evet arkadaşlar, şimdi sizin de bana önermek istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de yorumlardan bakarak sizlerin istediği oyunları oynayabilirim arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Ben oynarım onu yani. Siz yorumlara işte şunu oyna, bunu oyna falan yazacaksınız. Maksimum hız 32. 32'ymiş. <laughs> Evet. Gir abi. Girdik. Burada Doritos varmış arkadaşlar da. Doritos alamıyor muyuz?
Arkadaşlar şurada paralar yok mu? Paraları alırdık. Arkadaşlar ben atımı bırakacağım. Bu ne? Neyse. Evet arkadaşlar, burası neymiş? Bu araba yıkama yeri arkadaşlar. Evet, buradan araba yıkıyorlar galiba. Ev kameraları. Bu ne? Aa. Beni yasaklı. Arkadaşlar neyse. Şimdi ben evime bakmak istiyorum da. Neyse boş verelim onları arkadaşlar. Benim arabam yok mu? Allah Allah. Değişik değişik geziyorum. Arkadaşlar ben arabamı yıkamak istiyorum. Pis mi dursun arabamız? Yıkamak istiyorum da şöyle. Ya neyse boş ver ya, ne yıkaması. <laughs> Evet arkadaşlar. Oğlum bunun sesi yok mu? Ha arkadaşlar ben kulaklığı takmadığım için. Dur bir takayım. He, kornası böyle. O ışıklar da böyle. Bu da dörtlü. Bunun maksimum hızı kaç kilometre arkadaşlar? Allah Allah. Arkadaşlar çok yavaş gel. Aa, bizim şu arabamızdan olsa. Bas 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 bas. Arkadaşlar çok yavaş gidiyor ya. Ben bunu niye seçtim? Yani çok yavaş gidiyor. Ha bakın. Maksimumumuzu arttır. Tamam. Evet arkadaşlar, hızımızı arttırdığımız için. <laughs> Ama bu da çok bağırıyor arkadaşlar. Şöyle bağırıyor. Şöyle gidelim arkadaşlar. Drift atalım böyle. Drift atamıyoruz galiba. Böyle de geri gidiyoruz. Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, şimdi birazcık şuralara bir şeyler yazacağım. Ne yazacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz gençler <laughs> yazdım. Bakalım yazan olacak mı? Arkadaşlar biri şey yapmış da Arapça yazmış. Ben Arapça bilmediğim için okuyamıyorum. Bu kim lan? Ya kalk ya. Bu karakter de bilmediği sürede oturuyor arkadaşlar. Şimdi bizim Lamborghini'miz yok mu? Lamborghini var da yani yıldızlı premium lazım. Arkadaşlar helikopter falan. Aa, kepçe var lan. Helikopter falan yok mu? Arkadaşlar acaba kepçeyle bir yerleri kazabiliyor muyuz? Bu ne lan? Bunun ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Evet, şöyle de ışıklar var. Böyle de kornası varmış. <laughs> Neyse. Biz bunu böyle sürelim. Ay ya. Lan ben niye o... Arkadaşlar. Şöyle bas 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 bas. Sonra böyle gidelim arkadaşlar. Birazcık gezmek istiyorum. Böyle gezelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu paletli olduğu için bir dakika. Aa, bunu istediğimiz hıza düşürebiliyoruz. Drift ayarları diyor. Ha, bu böyle bir de dursun. Arkadaşlar şu anda 10 kilometre hızla gidiyoruz. <laughs> Ben bunu bir arttırmak istiyorum arkadaşlar. Arttırır mısın kardeşim? Ya arttırmıyor ya. Arkadaşlar şu çıkıp çıkıp duruyor. Tamam. Evet, bunu 50'ye ayarladık. Bas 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 bas.
Arkadaşlar bu paletli olduğu için her yere çıkar. Burası neymiş arkadaşlar? Toprak mı dağ mı? Bilemiyoruz. Şöyle bas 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 bas. Hop uç. Uçmadı. Arkadaşlar ağır olduğu için nasıl uçsun? Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas bas bas. <laughs> Arkadaşlar hop, bu ne lan? Aa, güneş enerji sistemi yapmışlar. Güneş enerjisi değil mi bu arkadaşlar? Üstüne de çıktık. Buradan güneş mi vuruyor arkadaşlar ya? Bu ne? Bu ne lan? Arkadaşlar ben Brookhaven giriyorum ama yani <laughs> neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Böyle bir şey yapmadık <laughs> biliyorum ama bir şey yapmadık biliyorum ama yani ben öyle sizlere videosuz bırakmamak için açtım yani bu videoyu. Aa, şuradan şunu atlayabilir miyiz lan? Adamın evine girdim. Ha, buradan da giriş varmış ya. Aç lan şurayı. Oğlum aç lan burayı. Kırarım kapıyı ha. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar. Bay bay.